Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Meteorfall adlı oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, oyun arkadaşlar paralı ama e, önceki videoda arkadaşlar size dediğim Happy Mod adlı uygulamada arkadaşlar bunu bedava indirebiliyorsunuz. Play Store'daki neredeyse bütün oyunları oradan bedava indirebiliyorsunuz zaten. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Ben büyücüyü seçtim. Evet. Başlayalım. Hmm, bak. Şu an on canımız var. Plan Tis'e mi gidelim? Creepit'e mi gidelim? Creepit'e gidelim. Şöyle. Evet. Oyunu öğrenmek için arkadaşlar ben oynadım biraz. Ee, bayağı da iyi oynadık. Şu an arkadaşlar şurada gösterdi on altıdan düşman oldu. E, boss'a kadar gideriz inşallah. Şimdi. Şu üstte zaten mesajlar geliyor. Bu iki can veriyormuş. Bu monster veriyormuş galiba. Fight monster. Canım full olduğu için ben hiçbir şey yapmadım. iki damage. iki hasar yani. iki damage. dört stamina diyor. Stamina arkadaşlar enerji adama vurmak için. Hı. Şimdi sıra onda. Bizde geçti. Ateş toplarını gönderelim. dört damage verdik. Şöyle bir tane X P kazandık, seviye kazandık. Şimdi bunun yine beş can beş şey, beş staminası var. X P to level up. Ha, bizi level arttırıyor, X P veriyor. veriyor. Saldır. Saldır. Son saldırı bitti. Zaten kaybetti. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi yendik ve X P verdi bize bir tane fark ettiniz. Çünkü bir tane X P ver dedik. Ve level iki olduk. Şu elektriği ver. Bu adamın oraya vurması da bayağı güzel oluyor ha. X P verdik. Hasar verdik dört. Bir daha dört hasar verdik ve kaybetti. Ve bir X P daha. iki X P verdi. Güzel. Altın. Altın versin arkadaşlar. Şu paralardan versin. Paralar sayesinde güçlendiriyoruz kartlarımızı. Bu kart çıkarsa bu kartı güçlendiririm.
Şu. İkisi de aynı. Sırasında. Şu an ben kartımı güçlendirdim. Şu an tek atabilirim onu işte. İki can. Stamina ver. Öldü. Okay. Böyle böyle arkadaşlar hızlıca kazanıyoruz ve iki x verdi. Şimdi üç seviye olduk. Oynadım arkadaşlar ben işte dediğim gibi bir kez. Canımızı arttırdım şu an. Birazdan stamina arttıracağım bir daha gelirse öyle şeyler. Stamina çünkü çok önemli. Adamı vurmayı sağlıyor. Bence candan daha önemli bir şey. Elektrik çarptırmak kadar stamina yemiyor. dört stamina. Stamina az arkadaşlar. Oyun bu arada müthiş sarıyor arkadaşlar. Oynamayı bildiğinizde eğlenceli. Bom. Yendik. Bu dört tane X P verdi bu sefer. Burada silah güçlendirmeye girdik. Neyi güçlendirelim? Saldırıyı güçlendirelim. Saldırı dedim, parayla güçlendiriyoruz. Yani şu kartı mesela parayla güçlendiriyoruz. Altın versin. Çünkü paramız az. Lazım bize. Evet. Şimdi seviye verecek bize. Mesela bunu güçlendirdik, artık iki vuruyor. Alev topu güçlendirdik. Bunu güçlendirdik, sıra ona geçti. on sekiz canımız var. He, sıra onda. Ay bize bize geçti şimdi sıra. Stamina. Damage. Damage kazandık. on üç canımız var. Canımızı da arttırmamız lazım şu an. on üç can yeterli değil. Yine X P versin diye ona gönderdim. Hasar versin ona. Alev topu dört. Bu da üç verdi. Bir canı kaldı. Aha. Çok vurdu. Tamam, kazandık, okey. Canımı arttırmam lazım acilen. Level dört olduk. Health puanı, aynen can arttırıcı. Ha, can fullleyici. Train. Ne olduğunu bilmiyorum train'in, ilk defa girdi. iki X P verdi, güzel. X P katlayıcı galiba bu da. Damage. Damage. Silah güçlendirme. Damage, okey. dokuz canı kaldı. Bunu yeneriz arkadaşlar.
Benim bildiğim en güçlü karakter bu şu an. Düşman değil, benim karakter. Karakterlerimiz arasında. Stamina dört oldu. Stamina gördüğünüz gibi bitti, o yüzden diğer tarafa çevirmem gerekiyor. Stamina arttırmak için. Adam şu an benim. Aa, bir can gitti mesela şu şey sayesinde. Kazandık. Güzel. Paramız hala var. on yedi T L'miz var. Yine bir şeyleri yükseltebiliyoruz. Ne diyor? Quest üç max H P. Okey, üç max H P. H P lazım. Risk yirmi iki H P. Can veriyor çünkü. Fullüyor H P. Bunu yenersek arkadaşlar boss geliyor. H P ver. Ay H P diyorum, seviye. Çok damage yememem lazım bundan şu an. Bunun canını zaten düşürdüm yani. Bir sonraki savaşta yeneceğim bunu her türlü. İki can verdi, hasar verdi. Hayır. Bir şey yaptırmadı bize. Ha. Abi öldük öldük. Aa, iki hasar verdirdi. Stamina ver. Aga. Bunun böyle olması kötü. Şu an çok kötü bir şey. Öldü, tamam, kazandık. Elektrik çok kötü ya. Elektriği yükseltmem lazım. Evet, boss. Ghost King. Bunu her türlü yeneceğimi düşünüyorum zaten. İkinci boss'u da yendim. Üçte. Stamina'm var galiba. Full. Tamam. Şu an onun canı daha az bende. Aynen, hala benden daha az. Tamam. sekiz canı. Ne kadar dayandığıma bakın arkadaşlar yani. Benden güçlü adamı nasıl yendim bu ya. Yendim bildiğim için yendim. Aa. Can arttırdı. Evet. Sonuç yendik yendik sonucu arkadaşlar.
<laughs> Bir canlı. Onu yenmek. Üç tane boss varmış, biri gitti. Stamina ver. Acil stamina ihtiyacım var. on bir yükselttim. Swamp bir K V M Swamp. Biraz böyle oynayacağız arkadaşlar. Videoyu uzatmaya çalışıyorum. Çünkü kesilecek bir video değil çünkü. Hızlı hızlı devam eden bir video yani. İnşallah sesim geliyordur. Sesimi kesme, oyunun sesini kısmak istemiyorum çünkü çok güzel bir sesi var. Adama vurmak falan. Sesim gitmedi önceki videoda. O yüzden neredeyse oyunun yarısını, yarısını falan her şeyini kestim yani. O yüzden beş dakikaya düşüyorum. otuz dakikalık bir video yapmıştım. İnşallah ses geliyordur ya. Arkadaşlar bak, video ses gelmezse cidden video baştan başlayacağım çekmeye. Hiç edit medit yapmayacağım. Direkt ilk videoyu izleyeceğim. Stamina yetti. dört X P verdi. Dükkana gitmek istiyorum. Buz buz ne? Baş döndürme şeylerini hep ben stamina olarak kullanacağım. Şey gibi oyun arkadaşlar. Adventure Time yapımı gibi değişik güzel bir oyun. O şey bunları kullanmamamızı sağlıyor. Okey. Tamam. Ha, öldük. Arkadaşlar öldük. Olmadı. Hayır. iki puanla kaybetmişiz arkadaşlar. iki puanla. Tüh. Okey. Ee, arkadaşlar bu video kadar arkadaşlar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.